Konya'mızda çok eskilerden yapılmış, günümüze kadar gelmiş olan tandır çorbasını sizinle yapacağım. Tandırımız, tandır çorbamız daha önce anneannelerimiz, babaannelerimiz bunun özel kapları varmış. Bir ölçü evin kalabalıklığına göre ama ekseriyetle bir ölçüden yapılırmış ki o gün konu komşu ya da dağıtılırmış bu çorba. Bir ölçü bulgur, bir ölçü nohut, bir ölçü yeşil mercimek, bir ölçü ta, e, kuru fasulye ve bir ölçü, tam bir ölçü olmasa bile pirinç, biraz kemiksiz üç yüz dört yüz grama kadar et.
Biraz kemikli.
Kemikli et olursa daha lezzetli oluyor. Tuzumuzu döktük. İki kademeli buhar sisteminde yirmi yirmi beş dakika hepsini çiğden pişireceğim.
Şimdi bu soğanı
Ve şeyini, salçasını kavurdum. Bunu kaynamakta olan çorbamızın içine tereyağını da kavurduk bunu.
Şimdi bunu çekeceğim.
Tamam.